Bizden bize de şimdi Bremen ve çevresinin başarılı iş insanı Şükrü Özdemir'i konuk alıyoruz. yirmi altı yıldır iş hayatında olan Şükrü Özdemir projelerini bizden bize'ye anlatacak.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Başarı Öyküsü'nde çok değerli bir konuğumuz var. Şükrü Özdemir yanımızda. Onun başarı öyküsünü anlatacağız. Ayrıca şirketinden de görüntüler çekip röportajlar yapacağız. Merhabalar Şükrü Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle Şükrü Özdemir kimdir? Onu seyircilerimize bir paylaşalım. Ne dersiniz?
bin dokuz yüz yetmiş dört Rendsburg doğumluyum. Anne baba Denizli'den gelme. Bu işi baba mesleği olarak yapıyoruz. doksan beşten beri bu işle ilgileniyoruz. Bizim işimiz araba yıkamak, benzinlik, iç dış temizlik.
Evet. Yıllardır, yirmi altı yıldır bu işte uğraşıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Tabii ki bu işe başlangıç nasıl oldu? Bir meslek yaptınız mı? Almanya'da tabii ki meslek yok.
Tabii meslek olarak Groß- und Auslandskaufmann öğrendik. E, meslekten sonra babam yanına girdim.
Evet.
E, babam benzin istasyonu vardı.
Evet.
Artık orada başladık. Babam emekli oldu, Türkiye'ye döndü. Biz devam ettiriyoruz artık işleri.
Evet. Evet. Bu, bu arada tabii bulunduğumuz yeri bir seyircilerimize hatırlatalım. Bremen yakınlarında Lilienthal'dayız.
Aynen. Lilienthal, Bremen yakınlarında, on beş kilometre kuzeyde.
Evet. Evet.
yirmi beş bin nüfusluk bir e, ilçe. E, biz tekiz burada.
Evet. Evet.
E, ve aşağı yukarı iki bin ondan beri buradayız. Araba yıkıyoruz, e, pasta yapıyoruz.
Yıllardır.
Aynen. İç dış bizim işimiz bu.
Evet. Temizleme. Evet, gayet güzel. Tabii ki e, bu başarı öyküsünde büyük bir çalışma, disiplin var.
E, tabii. E, tabii, tabii.
Kaç saat çalışıyorsunuz günde?
Ya ortalama on iki saat, yedi gün.
Günde.
E, tabii. E, tatil yok fazla.
Evet.
E, sonuçta emek isteyen bir şey. Sabır isteyen bir şey.
Evet. Haliyle.
Sonra hepsi geliyor arka arkaya.
Evet. Ee, bir de tabii ki çok güzel bir Anlage, yani Car wasch kurmuşsunuz. Birçok şehirlerde de inşallah talepler olacak bu arada.
Aynen.
E, şubeler veriyor musunuz?
Aynen.
İsteyenler oldu mu?
Hedef e, Almanya'nın her yerine açılmak, Avrupa'ya açılmak, hatta Türkiye'de olmasın, niye olmasın diye düşünüyoruz. Yani bu konsept bence araba yıkama, e, fark etmiyor elektrikliymiş, gazlıymış, yeniymiş, eskiymiş, old timer'mış, young timer'mış, hiç fark etmiyor.
Hı. Evet.
Biz araba temizliyoruz yani.
Evet.
Sonuçta bizim işimiz bu. İsteyene yardımcı oluruz, isteyene e, bayilik veririz, isteyene ortaklık yaparız. Yani o konuda açığız.
Evet. Her türlü ter-, tekliflere açıksınız.
Aynen.
Birçok sektörde de e, işler yapıyorsunuz.
Aynen.
Onlardan da biraz bahsedelim.
E, ber, berber dükkanımız var ortakta.
Yani, evet, kuaför olarak bay bayan kuaförü.
Aynen kuaför. Aynen bay bayan. E, iki tane benzin istasyonumuz var ortakla beraber. E, Oldenburg tarafında. E, bizim sektör bunlar yani.
Evet. Yani ortaklar, her işletmenin başına iyi bir işletmeci ortak buluyorsunuz.
Ortak. Aynen.
Bu da sizin işinize büyük bir kolaylık.
Aynen.
Bu arada Denizli'yim dediniz. Denizli'de yakınlarınız var mı? Gidip geliyor musunuz sık sık?
E, tabii. Akrabalarımız var. E, amca, teyze, kuzenlerimiz var. E, senede en az iki üç kere gidip geliyoruz. E, Denizli'den evliyim. Eşim Denizli.
Evet.
Yani o yüzden bir ayağımız Türkiye'de, bir ayağımız burada yani.
Tabii ki Avrupa'nın birçok yerinde talepler olacaktır. Belirli bir şekilde bu işin kriterleri var mı? Hani yerin büyüklüğü veya sizi arayıp danışsınlar mı bu konuda?
Yani arsa en az iki bin metrekare olması lazım.
Hı.
En az on on beş bin nüfus olması lazım. Bence en büyük kriter bunlar.
Evet. Bir de ismini siz isim haklarını falan her şeyi vereceksiniz.
Gerisi tabii, tabii her şey bizden, bütün ekip bizden, çalışma bizden, kasa sistemi bizden. Ee, biz tabii en az üç ay altı ay yanımızı çalıştırırız, yanımızı çalışır, e, iş öğretiriz. Ne zaman tamam dedi, e, ortaklığa devam.
Car wasch Lilienthal'den selamlar.